Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft Sade Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden mi sesim kalın? Yani bana göre şu an sesim kalın geliyor ve boğazım acıyor. Çünkü arkadaşlar şu salak köylüleri şuraya getirene kadar, şu korkan gerizekalı köylüler var ya. Arkadaşlar getirene kadar götümden ter aktı. Götüm terledi. Götümden ter aktı yani. Her bütün deliklerimden su boşalttım yani arkadaşlar. Ay ya ne sinir bozucu bir videoydu ya arkadaşlar, o videoyu yükleyemem. Biraz sövdüm o videoda. Hatta bayağı sövdüm. Çünkü arkadaşlar acayip sinir oldum ya. Ya bilmiyorlar, şu getiriyorum bir de salak bu şey tekne midir nedir, bot mudur nedir, hani o gitmiyor yani, gitmiyor gitmiyor. Bir yere takılıyor, götü çiziliyor. Köylüyü bindirmeye çalışıyorsun, ölüyor ölüyor, zombi geliyor arkandan, gece oluyor, nerede sabah oluyor. Arkadaşlar acayip kötü bir videoydu. O yüzden o videoyu yüklemeyeceğim. Kusuruma bakmayın gerçekten. Bu demir farmı için götümü yırttım. Ama arkadaşlar hatta o videoda vagon yapmak için madene indiğimizde arkadaşlar demir yerine şu dört küçük kıytırık demiri bulmuştum. Ondan sonra bir tane de şey sandıkta vardı, onu almıştım. Ondan sonra da işte vagon yapmıştık. on dört tane demir ilmeği bulduk. El, demir ilmeği... Ben malım. <clears throat> Evet. Ben malım. Buna karar verdim. Ben malım. Neyse arkadaşlar işte dört tane şey buldum. Bir tane de şey, şeyden aldım. Sonra işte yaptım attım arttı burada. Chest'te çıktı falan filan. Yani boşuna inmişim. on dört tane elmas buldum falan indiğimde. Arkadaşlar o videoyu gerçekten izlem izlemezseniz yani e, izlemezseniz ben bu elmasları kullanmak istemiyorum. Zaten ihtiyacım da yok. Belki setleri falan yenilemeye yardımcı olur. Arkadaşlar yani, yani affedin, o videoyu yükleyemeyeceğim. O videoda arkadaşlar şu demir farmını yapıyorduk. Sonra yolu yapıyorduk. Full montajlıydı. Ama arkadaşlar montajda ne oldu? Hem montajda sorun çıktı hem videoda sorun çıktı. Görüntü kalitesi bok gibiydi. Zaten videolarda neden arkadaşlar bok gibi görüntü kalitesiyle geliyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar videolar için beni affedin. Bundan sonra güzel e, videolar çekmeye çalışacağım gerçekten. Yani zaten güzel çektiğimi düşünüyorum da arkadaşlar kaliteli videolar üretmeye çalışacağım. Götümden ter akana kadar çalışıyorum yani arkadaşlar. Şu arkadaki yeri görürseniz zaten anlarsınız. İki saattir bekliyorum zaten, demir memir spam olmadı. Galiba ben burada durduğum için olmuyordur. Arkadaşlar şimdi size ufaktan bir tanıtacağım şeyi. E, burayı. Sonra da arkadaşlar e, <clears throat> başka şeylerle ilgileneceğim.
<coughs> Buradan da köylü kaçmıştı yeniden suya muya atlamıştı. Onu kurtarmak için diğer köylüler yapmasın diye. Arkadaşlar öyle yapmıştım. Sonra yolda sıkıntı çıktı mesela. Yol benim acayip sinirimi bozdu. İkide bir böyle duruyordu, vuruyordu, geri dönüyordu falan. Yetmiyordu enerji. O video biraz kötü bir video olmuştu arkadaşlar. O yüzden yüklemedim. Zaten siz de izlemezdiniz, buna eminim. Neyse arkadaşlar işte bu videoda e, böyle. Burada Cemşit abimiz var. Gördüğünüz gibi Cemşit. Cemşit'e isim verdim. Arkadaşlar şu ileride şey var. Hatta inanmazsanız göstereyim. Onun içinde e, şey buldum. İsim etiketi buldum. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. İnanın. <clears throat> Ondan sonra işte öyle onunla isim etiketi yaptım. Buralarda heh, heh budur. Daha ilerideydi. Çok güzelim be. Anasını satayım. Bunlarla da yosun bloğu falan yapalım. Yeriz. Lan öyle. Ben şuradan arkadaşlar buldum ama içinde daha bir şeyler var. Onları alamadım. Oksijenim yetmedi. Sonra direkt videoya başladım zaten isim verdiğim gibi. Sonra da işte o video ziyan oldu. Zaten içinde şöyle define haritası falan var. Şöyle nefes dolduralım. Bunun altında bir şey var mı? Yok, tamam. Gidebiliriz. Bunları da toplayalım. Lazım olur. Gidelim bakalım hiç demir golem spawn olmuş mu bakalım. Hatta o sırada biz de ee, günlük haritayı arayabiliriz. Bu uzak, uzak, uzak. Oy. Direkt bence kill. Arkadaşlar bu şey örse şey yapmıştık. Örsü yapmıştık. Zaten bütün demirlerin hepsi oraya gittiği için vagon yapamamıştım falan. Neyse şimdi gidelim bakalım, kontrol edelim arkadaşlar.
Şuradan arkadaşlar bundan sonraki videoda böyle buraya köprü falan yapabiliriz. Onu da bekleyin. Şu inelim arkadaşlar. Burada da kılıça benzeyen bir tane kule yapmaya çalıştım. Sanki saplanmış kılıç da burada saplanmış kılıcın içinden iniyormuşuz gibi bir şeysi. Nasıl güzel durdu bence. Tamam, en altta toplanması gerekiyordu. Tamam, daha hiç spamlanmamış. Bakacağız. Ha şey yapabiliriz. Arkadaşlar madene inelim. Bildiğiniz gibi e, yani ah bilmiyorsunuz ya. Benim koyunların hepsi gitmiş. Niye sorarsınız? İçine kurt atlamış. Şu tatlı olanlardan. Yeni gelenlerden. Hatta şöyle gidelim yanına bakalım isterseniz. Lan. Ne ya? Şimdi arkadaşlar e, bakmaya gidiyoruz. Chestlerde de gereksiz yerlerde veya şu tarımda. Heh, aynen aynen. Ona kemik verelim arkadaşlar. Bizim olsun, bizimle gezsin veya evde dursun falan. Ama olmayabilir de aynen gördüğünüz gibi aynen. Burada. Kendisi koyun yediği için. Lan. Oha çüş. Hayvan. Hatta şuraya da iki tane sallıyorum. Şöyle. Aa çıktı çıktı lan çıktı. Tamam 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 tamam. tamam. Al büyü, çabuk büyü. Seni seni yemezler değil mi? Lan yesin diye ağzına gidiyorsun sen de. Sana yok. Kurt sana yok da. Ve arkadaşlar gidelim biz bulalım ona. Acıdım yani. Buraları geçebilirsiniz. Madene inene kadar bir yıl sürecek çünkü. Çok güzelim ben yarasını satayım. Arkadaşlar şimdi madene niye indik diye sorarsanız bilmeyenler için söyleyin. Maden yapmayacağız. Hem madeni keşfedeceğiz daha bilmediğimiz kısımlarını. Hem de iskelet öldüreceğiz çünkü karanlık. Şu anda gece olduğu için, ay gündüz olduğu için öldüremiyoruz. O yüzden ben gündüz öldürmek istiyorum. <clears throat> Şimdi hem biz madendeyken şu demir farmı da çalışmaya devam eder. Umarım çalışır. Çalışmazsa işimiz yaş arkadaşlar. Demirle ilişkiyi keserim tamamen. Oha lan, Legolas mısın oğlum? Nasıl vurdun beni? Lan arkam dönüyorken nasıl vuruyor? Çıktı mı? Aha bir tane daha var. Pat. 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 Lan patlamayalım. Oğlum kaç tanesiniz? Tamam çıktı bir tane daha. Seni de öldüreyim. Lan öl.
Tamam zaten yeter herhalde dört tane. Atlayayım aşağı. Ben hemen bulamayız diye düşünüyordum. Ama çok çabuk bulduk o yüzden. Hatta. Baf. Ay şeyi kırdım. Ay ayol. Ne oluyor ya ayol? Tam gece olmuş, yatalım, sonra sabah köpek bizim. İnşallah. Bir demirler de bizim inşallah. Şimdi alalım elimize şu kemikleri. Kemik kemikleri. Kemik kemik. <laughs> Kemik kemik. Pıt pıt. Neresin lan? Senin gerizekalı. Lan nereye? Uy. Oha! Neyse arkadaşlar gidelim bari şeyi toplayalım. Yani olmuştur herhalde, yani olduğunu düşünüyorum. Adam da oluyordu. Merhaba zombi. Sığınakımsı bir şey oldu ya birazcık. Öyle mi oldu ya? Aa, ben böyle olmasını hiç beklemiyordum ya. Vallahi hiç beklemiyordum. Sen nasıl bir şey çıktın böyle be ya? Up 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 up. Oo arkadaşlar çalışıyor. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bu kemik nereden geldi? Iron Golem ölmeden önce içine düşen bir böyle iskeleti mi tokatladı? Ne yaptı? Bilmiyorum ama benim işime gelir. Aga be. Aga be golem be. Aga be. Abi benim paramı ver ya. beş lira ver bari hadi. Ay koskoca çocuk dileniyor. Git çalış be. Git. Giy bak burada ne var? Giy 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 sen giy sen giy giy sen giy. Sen nasıl bir köpeksin lan it? Lan bu tavuk da şey lan bas. Ben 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 alın. Ben cani değilim. Ben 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 cani değilim. Madene geri iniyorum. Bir daha beni göremeyebilirsiniz, tamam mı? Gülmeyin. Gülmeyin şerefsizler.
Çok güzelim be. Çok güzelim ayol. Kız Ayşe, Fatma, yenge. Ne yapıyorsun yenge? İyi misin ya? Ya kız sen ne yaptın öyle? Ya kız. Kız sen ne yaptın? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu benim sesim değildir ha. Hübeyt Bey'in arkadaşları girdi. Kendilerini avlayacağız. Lapis. Ne? Asukadas. Elmas mı? Elmas görürsem vallahi almayacağım ya. Çok elmas var abi bu madende nedense. Gel la it, it şerefsiz. İt şerefsiz. Tamam. Aşağı düşmeni istemedim o yüzden. Arkadaşlar kaç tane, ben bir tane kemik veriyordum, evcilleşiyordu bu köpek ya. Önceden. Ne bu böyle? Aha tamam. Ya kazma ya, şey var. Ne var dedim. Bir şeyler var. Ne var? Allah Allah. Ne var acaba? Aa, elmas. Elmas görürsem almayacağım demiştim ama alacağım arkadaşlar. Elmas alınmaz mı? Alınır. Ay, şey, şey bana gelecek veya altta örümcek. Ve bayağı elmas çıktı sanmayın. Artık elmas görünce çok sevinmiyorum, fark etmişsinizdir. Çünkü her şeyim elmas sana da. Baksana şuna. Bir de on dokuz tane elmasım var artı. Tamam, altta da var örümcek. Şimdi arkadaşlar dünyanın en iyi M L G'sini izleyeceksiniz. Ama olmazsa öleceğim. Tabii ki de olur. Mete Baba yapmaz mı? Mete Baba yapar, herkes izler. Anladınız mı beni? Anladınız mı beni ya? Lütfen anlayın. Ya ben bir gerizekalı işte. Ne benimle uğraştığımı görmüyor musun?
Salak. İki iskelet birbirini vuruyor. Legolas, Legolas. <laughs> Sıkışınız. Hayvan gibi tıklayabiliyorum ama bana nasıl yaklaştığınızı anlamıyorum. Kaç tane olmuş? Üç tane. Lan! Patla oğlum. Tamam, aferin. Bir ara benim demir kazmam yoktu. Üç tane elmasın yanında bir patladı şey. Creeper. Üç tane beleş elmas. Demir kazmam olmadan elmas kazmaya geçmiştim. Direkt arkadaşıma hava atmıştım. Oğlum çıkmıyor mu lan sizden? Oğlum sizin kemikleriniz yok mu lan? Kart diş. He? Kafa atıyor bana. Aha tamam. Oğlum sana uçarım. Bakın arkadaşlar ne yapacağım şimdi? O benim götüme bir tane ok attı ya, ben de onun götüne uçacağım. Pat! Gördün mü? Hareketi kes. Babuş. Patla. Aferin. Oğlum sana uçarım. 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 Sonra gelir buradan da uçarım. Buraya kaç yerimden ok yemişim lan. Ağzıma sokmuşlar oku. Kafama inince görünmüyor. Bir tane daha gördüm orada. Ye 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 öleceksin. Ah. Teşekkürler Boşan. Woo. Aynı yer. Hiçbir değişiklik yok. Bir tane daha gördüm. Şu kurtların değişmesi güzel oluyor. Hep aynı beyaz kurt. Belki ben beyaz kurt sevmiyorum. Gel gel patla oğlum. Salak. Taktiği gördünüz mü? <laughs> Pardon arkadaşlar. Heyecan. Şaka şaka. Oha. otuz seviye olmuşuz ya. Oha. Oha. Be. Be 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 be. Be be be. Neyse. Çok saçmaladım. Lan yine attım bire basacağım diye şimdi. Hop uçarım. Ah! Merhaba Enderman. Nasılsın ya? Oğlum sana uçarım lan. Ne oldu? Uy! Şimdi arkadaşlar hareketi izleyin. Bunu sadece baba prolar yapar. Gördünüz mü? Ya. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Benim kazma nerede? İyi, atmamışım. Ne attım diye korktum ya. Uh! Korktum ya. Ya benim üstüme gelme çünkü ben üstüne gelince çok kötü kızan biriyim. Aa, merhabalar, ben ne arayalım ya? Şaka yaptım tabii ki de, ben nerede olduğumu fark eden birisiyim kesinlikle. Tamam tamam. Ye ye o ye man. Yes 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 motherfucker. Şaka yaptım. Mini mini bir kuş kalmıştır, ellerimde donmuştur. Aldım onu içeri, çek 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 diye pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Ay örümcek bir korkuttun ya beni. Tabii ki de sen değil, senden korkacak kadar noob biri değilim. Ama ilk örümcek sen gel. Lan! Lan ölüyorum lan lan yapma lan etme. Evet. Öldürün. <laughs> Oğlum ölürsen bunu ölürüm lan. Vur! İyi. Az kalsın o da bok yiyirdi. Hey arkadaşlar çok zor ya bu video çekmek makmak. O yüzden montajlı video gelmiyor arkadaşlar. Montajlı videoları sevdiğim için ben de farkındayım. Farkında değil miyim sanıyorsunuz? Gerçekten öyle mi sanıyorsunuz? Sanmayın ne olur. Ya sen benim olacaksın oğlum. Ne inat ettin lan? Bak o kadar koyunlarımı değildin. Çok seviyordum onları. Kesinlikle. Ay! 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 Şunun tatlılığına bak. Şimdi ona hangi renk yapsak? Kırmızı mı yapsak? Ben zaten kırmızıydı doğru. Kırmızıya kırmızı yaparsak ne olur? Bir bak olmuyor, yapamıyoruz zaten. Yapıyor mu? Yap yapayım mı bilmiyorum baba. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Zaten sen uzağa gidince ışınlanıyorsun değil mi? Ben malım. Uy senin tatlılığını seni götünü yiyeyim ben be. Değil mi be? Değil mi be? Ah garip gibi. Ah sana şirket veren be. Ah. Ah madende senin için toplamıştım. Al bakalım. Al bakalım doydun mu be? Doydun mu bakalım sen? Açıklayacağım ama bana söyle tamam mı? Hiçbirini söyleme bana söyle sen, sen bana söyle. Şunu da alalım arkadaşlar artık böyle sinir etmeye başladı bunlar ben zaten. Ne dersin? Ne dersin oğlum ben senin çortluluğunu yiyeyim ya. Arkadaşlar bunun ismi ne olsun videolarda belirtmeyi unutmayın. Ben yine buraya attım. Ben uguna bakacağım ucukadaka uciga. Uciga da bodu bir da bir du bir çakada kodi di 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 uci. Evet arkadaşlar şimdi demir farmını kontrol etmeye gidiyorum yerine. Ve köpeğim de peşimde gidiyor. Oh yeah. You know also me, also you know also me, also you know Aa mal. Anan. Hayır atlama. Atlama.
Hmm. Ölme. Işından mışından bir şey yap lan. Ölme ne olur ölme. Lan öldüm mü ya? Oğlum senin için o kadar videoyu uzattım ya. Oğlum ölme. Vallahi ölme ya. Vurdum diye atladı. Öl geber şerefsiz. Aa ölmemiş. Ölmemiş. Ölmemiş ölmemiş. Tamam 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 tamam. Onu kurtaracağım, onu kurtaracağım, onu kurtaracağım. Oturmuş mu ne yapmış orada? Gelemiyor. Garibim. Ay ayol garibim ya bu benim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sizden ne haber? Neyse. Erkek adam gibi. Evet arkadaşlar erkek adam olmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü bu videoda birazcık fazla enerji patlamaları ve çok fazla çılgınlıklar geçirmiş bir insan olarak. Lan Cemşit ne yapıyorsun lan it? Merhabalar efendim. Sen bir öl bakalım. Oğlum ölüyorum. Gel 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 gel. Ben buradan nasıl çıkacağım ki, çekmem lazım. Gel oğlum gel. Gel babana gel. Babana gel, babana gel, babana gel, babana gel. Gel mısın abi? Ya senin oradan ya salak köpek. Hah! Ben de tam senden bahsediyordum ya. Vallahi. Tüh. Ne tesadüf. Gel bakalım. Tamam tamam. Üzülme. Oğlum harbi üzüldü lan. Sana vurmadı değil mi şey? Neyse gel. Ay oturma gel. Yürü lan! Evet arkadaşlar videoyu şu tepede bitireceğim. Gerçekten ya. Gel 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 gel. Gel çıkalım bunun üstüne. Çıkalım. Lan it. Şu. Gel. Gel Muzaffer gel. Gel oğlum gel Muzaffer. Oğlum kız bu kız. Ne Muzaffer? Evet. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz be? Neyse. Şöyle elimizde kemikler. <laughs> Neyse. Oğlum kameraya bak bakalım. Kameraya bak oğlum. Oğlum kameraya bak bakalım.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten sıkıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Ama eğlenmeye çalıştım videoda. Sizi de eğlendirmeye çalıştım kendim gibi. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bugünkü videomuzda arkadaşlar demir farmını size yapımını anlattım. Yolu gösterdim. Ee, sonra köyü göstermedim. Evet, köyü göstermedim. Köyde gösteririm. Zaten görürsünüz. Orada daha işimiz bitmedi arkadaşlar. İşte e, orada bir sürü katliam oldu. Gördüğünüz gibi arkamızda da demir golemler spawn olmaya devam ediyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun da bir günün daha sonuna geldik. Çok yoruldum. Onu söyleyeyim size baştan. Çok yoruldum ama emeklerime değdi diyebilirim yani. Bu seri çok güzel ilerliyor benim için. Ve ilk farmımızı da Allah'ın izniyle yaptık. Ve farmlarla da devam edeceğiz Allah'ın izniyle ama farmlara bir dur demek lazım yani. Köylüyle alakalı farmlara yani. Arkadaşlar köylüler neymiş ya öyle. Neyse uzatmayacağım arkadaşlar. Her böyle bir şey dediğimde zaten olay çıkıyor. Olay, olay dediğim de şey işte. Video uzuyor yani. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsınız. Beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.